Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Şu anda önümde tarot destemi görüyorsunuz ve siz sevgili balık burçları için e, ve tabii ki yükselen burcu balık olan arkadaşlarımız için karıştıracağım ve aklınızdaki kişi niyetiyle açacağım. Aklınızdaki kişi Mart ayında nasıl bir duygu durumda olacak? E, bunu değerlendirmeye çalışacağım. En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum ve tabii ki siz sevgili balıklara en doğru şekilde aktarmaya niyet ediyorum efendim. Siz de lütfen kartlarıma konsantre olun. Ayrıca elbette ki aklınızdaki kişiye de konsantre olun ve bakalım e, kartlarımız Mart ayı için aklınızdaki kişiyle ilgili nasıl bir öngörü sunacaklar bizlere sevgili balıklar. Hemen şöyle biraz daha karıştırarak mini açılımınızı oluşturmak istiyorum. Bu arada efendim bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz, kişisel olarak aklınızdaki kişiyle ilgili e, açılım yaptırmak isterseniz Instagram adresimin ve WhatsApp hattımın videonun açıklama kısmında ekli olduğunu hatırlatmak isterim. Oradan bana ulaşarak kişisel seans alabilirsiniz sevgili balıklar. Şimdi son iki kart daha çekelim ve hemen yorumumuza geçelim. Bir kere şöyle başlayacağım. Aklınızdaki kişi kimse, hayatınızda her ne pozisyondaysa, e, artık eski eş, eski sevgili, hayatınızdaki insan, bir arkadaşınız, ailenizden biri. Yani bu e, aklımdaki kişi dendiğinde şunu da söyleyelim. İlla ki gönül ilişkisi yaşadığınız biri ne düşünmek e, zorunda değilsiniz. Yani herkes için e, bu açılımı dinleyebilirsiniz. Kimse aklınızda olan, kimse merak ettiğiniz, onun niyetiyle dinleyebilirsiniz efendim. Bu açıklamamı da yaptıktan sonra şunu söylemek isterim ki aklınızdaki insan için e, önemli bir pozisyondasınız siz de. E, şimdi şöyle diyenler oluyordur elbette, ya önemliyim madem e, niye bana bunu yansıtmıyor? Önemliyim madem neden işte benimle ilgilenmiyor? E, belki küslük yaşadığınız biri, bu aklınızdaki insan, belki bir dargınlık yaşadığınız biri, sizler de dediğim gibi dinleyebilirsiniz. E, şunu söylemek isterim ki gerçekten önemlisiniz, gerçekten önemli bir pozisyondasınız ama size yansıtamadığı durumlar olduğunu da söyleyebilirim. Bu bu arada görüştüğünüz biri bile olsa, yani hali hazırda hayatınızda olan görüştüğünüz biri bile olsa size sizin istediğiniz kadar ilgi, e, belki sevgi veremiyor olabilir. Bunun da sebebinin e, hayatındaki iş anlamında ya da parasal konularla alakalı e, yoğunluk ve sıkıntı olduğunu söyleyebilirim sevgili balıklar. Yani bu kişi için evet önemlisiniz ama e, istediğiniz önemi alamıyorsanız o insandan reel hayatta e, başının kalabalık olduğunu söyleyebilirim iş anlamında ya da para e, konularıyla alakalı. Çalışmayan bir insansa bile e, artık çalışmayı düşünüyor olabilir, çalışması gerektiğini e, hissediyor, yaşıyor olabilir. Yani parasal konularda bazı sıkıntıları var gibi görünüyor ve belki de bu sıkıntıların verdiği e, psikolojik buhranla da dediğim gibi sizinle sizin istediğiniz kadar ilgilenemiyor olabilir. Ama gelin görün ki gerçekten bu aklınızdaki insan için önemli ve e, kıymetli bir yerdesiniz sevgili balıklar. Bunu net olarak söyleyebilirim. Şimdi e, dedik ya, küslük, dargınlık yaşadığınız biri ise bu aklınızdaki insan. Bakın Mart ayında e, bu insandan size bir adım gelebilir sevgili balıklar, barışma adına ya da gönlünüzü almak adına bir e, çaba içerisine girdiğini fark edebilirsiniz. E, bir mahcubiyeti var size karşı. Küslük yaşayanlar için konuştuğumu tekrar altını çiziyorum. Bu arada hala psikolojik olarak toparlanamadım. Hala sıkıntılarım var bu yaşanılan felaketle alakalı. E, kelimeleri o yüzden doğru telaffuz edemiyorum. Lütfen e, beni anlamaya çalışın diyorum. Gerçekten e, normalde bilirsiniz akıcı konuşurum, ifade düzgün kendimi ifade ederim ama gerçekten hala toparlanamadım sevgili balıklar. Ee, ne diyorduk? Bununla, bu kişiyle, aklınızdaki bu kişiyle bir küslük, dargınlık varsa dediğim gibi size bir adım, bir e, gönlünüzü alma çabasına girebilir bu insan. O yüzden e, buna da hazırlıklı olun derim. Ayrıca size karşı bir mahcubiyeti de var gibi küslük, dargınlık yaşadığınız biri ise bu kişi. Bunun yanı sıra e, hayır ben küslük, dargınlık yaşamıyorum, aramız iyi dediğiniz biri ise de yine Mart ayında e, sizi şaşırtabilir. Yani size her zaman e, davrandığından çok daha iyi davranabilir. E, her zamankinden e, daha iyi yaklaşabilir. Yani sonuç olarak gerçekten bu insan için önemlisiniz, değerlisiniz ve bunu size her şekilde Mart ayında yansıtacak gibi görünüyor. Yani toparlayacak olursam, kusura bakmayın dediğim gibi toparlayamıyorum. Ee, bu aklınızdaki insanla bir dargınlığınız varsa da bu böyle. Hayatınızda halihazırda görüştüğünüz biri ise de bu böyle. Ee, önemlisiniz, değerlisiniz ve size biraz daha sizin istediğiniz e, tarzda ve şekilde yansıtacak gibi görünüyor duygularını Mart ayında. Şanslısınız yani kısacası sevgili balıklar, aklınızdaki insanla alakalı. Bunun yanı sıra e, onun genel hayatıyla alakalı bazı beklentileri de var. Yani e, şimdi hepimizin var elbette ki, hepimizin istekleri var, dilekleri var, olsun diye beklediğimiz şeyler var. Onun da, yani bu aklınızdaki insanın da bazı beklentileri var ve e, bu beklentilerinin karşılanmadığı durumlar da var. E, bu onda biraz hayal kırıklığı yaratıyor, biraz e, psikolojik olarak çöküş e, çöküşe sebep oluyor. Mart ayında bunu daha derinden hissedecek. Yani birine diyelim ki çok güvendi, sırtında ya da o insandan e, beklediğini e, bulamayabilir. İşte e, birinden atıyorum bir maddi destek bekliyor bir konuyla alakalı. O desteği göremeyebilir. E, yani onu böyle hayal kırıklığına uğratacak durumları olacak e, Mart ayında ve bu onu biraz psikolojik olarak e, maalesef ki etkileyecek gibi görünüyor. Toparlar mı? Toparlar ama özellikle hani böyle birkaç gün, hatta on, yani Mart'ın on yedisi on sekizi gibi e, böyle bir hüsranı olacak ama birkaç güne de toparlar gibi görünüyor bu aklınızdaki insan. E, Çevresinde yani sosyal çevresiyle, belki kendi ailesiyle alakalı bazı sıkıntılar yaşama olasılığı da var aynı zamanda. E, beklentilerinin dedik ya karşılanmadığı durumlar var. Hayal kırıklıkları olacak ama yine hani e, belki bu hayal kırıklığını yaşadığı insana bunu konduramadığı için e, yine böyle e, kendi içinde bazı şeyleri çözmeye çalışacak, inancını kaybetmemeye çalışacak, tekrar belki aynı insanlara güvenecek ama yine böyle bir hüsranı e, yaşama olasılığı da yüksek diyor burada kartlarımız. Yani sadece Mart için değil, bu Mart'tan sonra da böyle bazı hüsranlar olabilir. E, iç dünyasında gerçekten e, gelgitli şeyler yaşamasına, psikolojik olarak e, sıkıntılı bir e, süreç yaşamasına sebep olacak bu hayal kırıklıkları. E, dilerim ki bir an önce toparlar. Yani toparlanır gibi görünüyor açıkçası ama inanmaya da, yani etrafındaki insanlara güvenmeye de e, çok meyilli biri. Bu anlamda e, evet inanmalıyız, güvenmeliyiz belki etrafımızdaki insanlara ama hani bir kere kazık yediğimiz birine de tekrar güvenmek ne kadar mantıklı olur bilmiyorum. Bu aklınızdaki insan e, yani birinden e, en kaba tabirle söylüyorum bir kazık bile yese aynı insana yeniden güvenmeyi tercih eden ve e, yeniden güvendiği zaman yeniden aynı şeyleri yaşayan biri maalesef ki. Umarım ki bu yönünü törpüleyebilir ya da daha gerçekçi bakabilir hayata. Ee, bunun e, bazı hani psikolojik olarak, e, mental olarak zorlanmasını yaşayacak gibi görünüyor Mart ayında ve hatta dediğim gibi sonrasında bile e, bu yönünü törpülemezse Böyle sıkıntılar yaşamaya da meyilli biri. Yani şimdi toparlayacak olursam bir kere size gerçekten kıymet veriyor. Onun için önemlisiniz, değerlisiniz. Küslük yaşayın ya da yaşamayın. Hali hazırda hayatınızda olan biri olsun ya da uzun zamandır görüşmediğiniz biri olsun, bu aklınızdaki insan fark etmeksizin size gerçekten hürmet ve kıymet veriyor. Ee, size sizin istediğiniz ilgiyi gösteremiyorsa da dediğim gibi bunun e, altında bazı parasal e, problemleri var. Yani böyle bir psikolojik anlamda da bir baskı altında gibi. Ama sonuç olarak Mart ayında küslük yaşadığınız biri ise gönlünüzü almak isteyecek. Halihazırda görüştüğünüz biri ise de bu yönüyle alakalı sizi şaşırtacak, size istediğiniz ilgiyi, sevgiyi gösterecek gibi görünüyor. Ee, ama diğer taraftan güvendiği insanlarla alakalı, beklentiye girdiği insanlarla alakalı üst üste yaşayacağı birkaç hayal kırıklığı olabilir diyor burada kartlarımız. Dilerim ki olmaz ama e, bu açılım bize bunu gösterdi sevgili balıklar. Efendim şimdilik benden bu kadar. Dilerim ki aklınızdaki insanla alakalı e, iyi bir e, yol gösterebilmişimdir sizlere. E, dilerim ki memnun edebilmiştir bu açılım sizleri. Eğer ki sevdiyseniz lütfen realde de beğenmeyi, videomu e, beğenmeyi ve hatta yorum atmayı lütfen ihmal etmeyin diyorum. E, ve tabii ki bir sürçülisan ettiysem ki çok ettim farkındayım. Hala dediğim gibi toparlanamadığım durumlar var. Bununla alakalı her birinizin affına sığınıyorum ve elbette bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.